Hoş geldiniz. Nasılsın Polat? Teşekkür ederim. Buyurun. Temati bunu kirvenin önüne bırak. Kirvenin koruması altındaki adam bize yanlış yapmıştı, cezasını buldu. Polat, sen kiminle düşman olacağını bilirsin. Bu ne rezillik? Asıl bu rezillik. Bu kurşun benim cenazemin üstüne atıldı. Hepiniz oradaydınız. Hiçbiriniz üstünüze almadınız. Ben üstüme aldım. Gittim ile konuştum. Ben bin bir denge kurarken... ...bu dengeler de senin geleceğin için kurarken... Senin bana söylediğine, yaptığına bak. Kirveyle ne dengesi kuracaksınız Ziya Bey? O konsey dışında. Ne konseyinden bahsediyorsun Polat? Hüsrev Ağa benim kardeşimdi. Konseyin bizzat kendisiydi. Bir kalemle çizip attılar. Bunlar insanı kullanır, atarlar. Bunların kardeşliği yeni kardeş bulana kadardır. Tabii ki denge kuracağız. Denge bozacağız. Ben bozdum siz kurun Ziya Bey. Onun için geldim. İstemeden bozdum bir dengeyi. isteyerek düzeltme fırsatım var. Bu işi Memati'nin yaptığını kirve de biliyor. Ben de biliyorum. Sağda solda senden ayrıldığını. Senin gölgende artık yaşamayacağını söyleyip gezdiğini. O da biliyor. Ben de biliyorum, sen de biliyorsun. Ayrılık yok. Memati benimle. Benim emrim ve bilgim olmadan dost da edinmez düşman da. Olat. Çirve seninle çatışmak istemiyor. Seninle çalışmak istiyor. Sadece yanlış bir kararın verilmesi gereken bir diyeti var. Bana Memati'nin kellesini ver. Burada iki tane baş yok Ziya Bey. Biri gelip kelle alacaksa... ...benim kellemden başka kelle yok. Gücü yeten gelsin alsın.